Dijital karasal yayın ihalesi mafya, gladio, tarikat sisteminin çok güzel bir özetidir.
Radyo Televizyon Üst Kurumu basın özgürlüğünü bütünüyle ortadan kaldıracak bir ihale sürecini yürütüyor.
Halk televizyonlardan gizlenecek, altmış üç tane akil adamın televizyonları kurulacak. Niyet bu.
İhalelerle frekans ve karasal yayın hakları yeniden belirlendi. Yaşanan süreci Ulusal Kanal Genel Müdürü Ceyhun İlsever çarpıcı sözlerle değerlendirdi. İhalelere mafyatik yapıların girdiğini söyledi.
Deniz Feneri hortumcusu Kanal yedi, adı sanı olmayan belli mafya kanalları olduğu belli olan kanallar, bunlarla e, meydana getirilmiş, bunlardan oluşturulmuş yeni bir yayın ağı kurma projesi. Bu tekelcileşme salt basit bir ekonomik rant meselesi olmanın ötesinde Türkiye üzerindeki diktatörlük bas, diktatörlüğün ve baskının daha da kuvvetleneceği yeni bir e, mecraya doğru Türkiye'yi sokma projelerinden biridir.
İhale barikatlarını da aşacağız diyen İlsever, yurttaşlara gönüllü olma çağrısı yaptı.
Biz bu barikatları çok gördük. Müfettişlerin baskınlarını da gördük ulusal kanalda. Böyle ihaleleri de biz gördük. Daha önce de iptal ettirdik böyle girişimleri. Davamızı tekrar açıyoruz. Biz buradaki kazanılmış haklarımızdan vazgeçmeyeceğiz. Ulusal kanal her yerde var. Bundan sonra izleyicilerimizin çevresindeki insanları ulusal kanal izleyicisi yapmak, gönüllü sayısını arttırarak da daha gelişmiş bir ulusal kanalı yaratarak bu ihale barikatına bir son vermek görevi bulunuyor. Hep birlikte bunu aşacağız.